Haşhaşi kelimesinin kökeni ve anlamı tartışmalıdır arkadaşlar. Haşhaş Arapça bir kelime ve anlamı kuru ot demek. Giderek Hint keneviri için kullanılmaya başlamış bir tabir bu. Haçlı seferlerindeki kayıtlarda Asasini ya da Asisini olarak Hasan Sabbah ve ona tabi olan topluluktan bahsediliyor. Tabi burada bir tartışma başlıyor. Çünkü Marco Polo'nun bahsettiği müritlerin cennet bahçesine taşınması ve burada kendilerine görev verilip insanları öldürmeye gönderilmesi hikayesinde bir iksir var ve bu iksir Hint keneviri içeren bir uyuşturucudur ve bu yüzden fedailere haşhaşi denilmiştir deniliyor ve böyle açıklanıyor. O zaman nereden çıktı bu asasini kelimesi? Şimdi Farsça'da haşişin diye bir kelime var ve huzur bozucu anlamına geliyor. Ki bulundukları bölge itibariyle de yaptıkları itibariyle de buradan isimlerinin kökü oluşmuş olması muhtemel. Bir de Hasan Sabbah'ın fedailerini esasim ya da esasiyim diye çağırdığı ve Haçlıların da bunu yanlış anlayarak haşhaşla bağlantı kurduğu zannediliyor.